Hayat ne kadar doğalsa hastalıklar da o kadar doğal. Çözümü de doğal olmalı. Romatizmada doğal yardımcı çözüm Rheutro. Selenyum. Romatoid artrit olan hastalarda selenyum değeri düşüktür. Glutasyon peroksidaz enziminde önemli bir rol oynadığından düşük selenyum düzeyleri bu enzimin prostaglandinlerin ve lökotrienlerin üretiminin azaltılmasında önemlidir. Pantotenik asit. Romatoid artrit hastalarında tam kan pantotenik asit düzeylerinin normal kontrol denklerine göre daha düşük olduğu bildirilmiştir. Ayrıca hastalığın aktivitesiyle pantotenik asit düzeyleriyle ters orantılıdır. Günde iki gram kalsiyum pantotenal verilen hastalarda öznel iyileşmeler kaydedilmiştir. Hastaların sabah tutulmalarının süresinde, iş görmezlik derecesinde ve ağrıların şiddetinde iyileşme tespit edilmiştir. Kurkumin. Kurkumin, mükemmel iltihap önleyici etkiler göstermektedir. Akut iltihaplanma durumlarında kurkumin, gerek kortizon, gerek güçlü antienflamatuar ilaçlar kadar etkilidir. Kurkumin, tromboksanlar ve lökotrienler oluşumunu baskılamak dahil pek çok trend antienflamatuar etkiler sergiler. Bromelain. Antienflamatuar etkileri iltihaplanmayı kolaylaştırıcı bileşikleri baskılama dahil çeşitli mekanizmalar söz konusu olabilir. Bromelain'in ödem önleyici etkisinin çoğu, fibrin parçalayıcı bileşikleri harekete geçirmesinden ileri gelir. Saikosaponinler. Steroid benzeri bileşiklerdir. Bu bileşiklerin önemli antienflamatuar aktivite dahil çok farklı farmakolojik aktiviteleri vardır. Saikosaponinlerin aynı zamanda kortikosteroidlerin neden olduğu böbrek üstü bezlerin atrofisini de önlediği saptanmıştır. Apron Parma. Sağlıkta çığır açan marka.